İşimizin temeli belli zaten. Mum yapmak isteyen insanlar e, nasıl yani taş tozu vesaire mum.
Malzemeleri tedarik edip de geliyorum. İşte ondan sonra da burada e, akşama kadar.
Görüyorum zaten. Instagram'da falan bayağı popüler oldu.
Evet. İşe maruz bırakmamak, e, bunlar çok bizim kontrolümüzde olmuyor. Aynen, aynen.
Kafamı kaldıramıyorum.
Eğitimden sonra işte kırılabiliyor, özgüven savruluyor. Aynen, aynen. Hedefimiz dünya çapında bir firma oluşturabilmek. Ee, yani dünyaya ürün satabilmek ve e, Türkiye'deki üreticilerin sayısını arttırabilmek. Mum üreticilerinin. Ee, özellikle küçük işletmeler bizim için çok önemli. İnsanlar herhangi bir işe adım atarken sadece olumlu yönlerini görebiliyorlar. Ya da malzemeleri tanımadan yap- yapacakları işi çok küçümseyebiliyorlar. Biz aslında bu noktada devreye giriyoruz. Yani mağazamıza gelen ya da bize ulaşan e, telefonla ya da internetten e, amacımız bu müşteriye bu ürünü satıp göndermek değil. E, amacımız bu müşterinin aldığı malzemelerle bir ürün çıkartmasını, e, bu ürünü satabilmesini, yani bir değer haline getirmesini sağlamak. Aslında bizi birazcık e, rakip firmalarımızdan ayıran durum bu. E, çünkü bizim için de tatmin noktası ortaya bir ürün çıkınca e, tamamlanmış oluyor. E, yani bu noktada o üreticileri anlıyoruz çünkü biz de bu yolculuktan geliyoruz. Şu an kaç adet kalıbımız var? beş yüzün beş Tamam, şöyle getireyim.
beş yüzü geçik beş yüz.
Yani burada bir şey zaten
Güneş yaptım oradan bana.
Alıyor, yerlere atıyor.
Paketlerimiz de çok.
Valla e, doğal akışı aslında.
Ama ben niye
Denemek için.
Faturayı toplayan arkadaşım kontrol ediyor.
Sürekli kontrolden geçiyor.
Üç paketi e, kapatan arkadaşım yine de ama
Onunla dışarıda bakmak olursa kalkıyorum böyle. Böyle görüyorum.
Ürün bilgi kartlarında e, bu mumu oluşturabilmek için e, gereken ham madde miktarında.
Evet.
Hani yolda, yarı yolda kalmasın, önden planını yapsın, ona göre bütçe ayırsın. Aynen öyle. E, ama anca bu şekilde o da e, bu ürünü satın almadan bile web sitesine girip bu Çekebilir misin bizi? Instagram'dan.
Tamam şöyle yapalım.
Aşırı cidden. <laughs>